Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir örneğin anlatımı yapacağım. Önceden zürafamı çekmiştim. 484 yeşilimin numarası arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim. Bu şekilde başladım. Araya bir tane zürafa bıraktım. Buraya bir yuva yapıyorum. Bu 11 tane pırpır sığacak şekilde yuva yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Pardon arkadaşlar, buraya 3 tane yaprak sığacak şekilde yuva yapıyoruz. Çiçeğine sonra geçeceğiz. Şu anda yaprağını yapıyorum. İkinci yaprağıma geçtim. Bu şekilde arkadaşlar. Son yaprağıma geçiyorum şimdi de. Bu haftaki etkinlik modeli arkadaşlar. İğne oyasına dair her şey grubumuzun.
Ve son olarak yaprağımızı da bitirdik. Ben 3 tane yaprak yaptım. <clears throat> İpimi kesiyorum burada. Şimdi arkadaşlar bunu böyle çeviriyoruz. Şu kalan ipliklerimiz güzel gözüksün diye kesip yakalım. Çevirince bayağı bir garip gözüktü. Böyle çeviriyorum. Bu şekilde. Şimdi diğer rengimize geçelim. Arkadaşlar kırmızı yapacağım ben. Şuradan başlıyorum. Yeşillerin dibinden arkadaşlar. Başlayamadım. Kurdelemiz kıvrılıyor bayağı bir. Arkadaşlar buraya da bir tane yuva yapacağız. Az önceki söylediğimi tekrar ediyorum. Buraya 11 tane pırpır sığacak şekilde yuva yapıyoruz. Yanlış yaptım. Burayı bir düzelteyim. Bu şekilde. Şimdi buraya 11 tane orta büyüklükte pırpır yapacağım arkadaşlar. 5 oldu. 6 oldu.
7, 8, 9, 10 ve sonuncuyu da yapalım. 11. Bu şekilde arkadaşlar, ben şimdi ipimi koparacağım. Başka rengimize geçelim. Arkadaşlar buraya lacivert koyacağım. Şöyle dönüp başlayalım. İpimiz dışarıdan kötü gözükmesin. Tekrar döndürüyorum. Bu şekilde buraya 10 tane zürafa yapacağız. Dışarıdan kötü gözükmesin dedim ama orası bayağı bir kötü gözüktü. Arkadaşlar bütün pırpırların üzerine bata bata 10 tane zürafa yaptım ben. Şimdi tekrar dönüyoruz arkadaşlar. İpimizi koparmadan. Aynı şekilde battığımız zürafalarımıza batarak diğer tarafa döneceğiz.
Arkadaşlar bu modelin örneğinde arasına küçük dağlar yapmışlardı. Siz istediğiniz şekilde ara yapabilirsiniz. Ben buraya ara göstermeyeceğim. 3, 6, 9, 10. Burası da 10 tane oldu arkadaşlar. Bir daha batsam mı diye düşünüyorum. Hadi bir daha batalım. Burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar tekrar kırmızı aldım. Şimdi buradan başlayarak buradan başladım arkadaşlar. Buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırın üstüne batıyorum. Arkadaşlar burası sinek kanadı şeklinde devam ediyor. Bu şekilde. Buraya 10 tane sinek kanadı yapacağız.
Arkadaşlar çok şirin ve yapımı hiç zorlamayan bir model. Zevkli devam ediyor. Sonuncu yapıyorum arkadaşlar. Evet, son zürafamızı da yapalım. Evet, bu şekil. Şimdi ipimi kesiyorum arkadaşlar. Kenarlarını da yakalım. Arkadaşlar yakmak sizin tercihinize bağlı. İster yakın, ister yakmayın. Ben bu şekilde tercih ettim. Modelimiz bu şekilde. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.